Yüz yıl önce bu coğrafyanın bedenini paramparça eden ama ruhunun bütünlüğünü bozamayanlar şimdi nihai darbeyi vurmanın peşindeler. Bu oyunu bozacak olan biziz. Türkiye'dir. yedi yüz seksen bin kilometre kareye hapsolamayız. Çünkü bizim fiziki sınırlarımız başkadır, gönül sınırlarımız bambaşkadır.
Yüz yıl önce küresel güçlere karşı mücadele veren ve yeni Türkiye'nin lideri haline gelen Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde törenle anıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Atatürk'ü anlattı. Onun sözlerinden örnekler verdi, o zamanın penceresinden bugüne baktı.
O geldikleri gibi gidecekler diyecek gücü milletine olan sarsılmaz inancından alıyordu. Ben Samsun'a çıktığı andan itibaren mücadelesini sadece milletine güvenerek yürüttüğünü söyleyen Gazi'nin mesajlarını hala anlayamayanlar olduğunu üzüntüyle takip ediyorum ve görüyorum. Üstelik bunların başında da bizzat kurucusu olduğu partinin miras yedileri geliyor. Kendi küçük siyasi çıkarları uğruna ülkelerini, milletlerini, devletlerini Gazi'nin emaneti olan yeni Türkiye'yi karalamanın, itibarsız hale getirmenin, hedef haline getirmenin peşinde olanlar onun adını ağızlarına almayı hak etmiyorlar.
Erdoğan, Türkiye'nin gönül sınırlarının fiziki sınırlarının çok ötesinde olduğunu söyledi.
Türkiye'nin Suriye'de, Irak'ta izlediği politikayı Avrupa Birliği ve genel olarak Batı karşısındaki duruşunu sorgulayanlar, milletimizin asırlık hürriyet mücadelesinin anlamını kavrayamamış olanlardır.
Atatürk'ün gerekirse tek başına bağımsızlık mücadelesi vermeye ant içtiğini anlattı. on beş Temmuz'da darbeye karşı duran her vatandaşın aynı ruhla davrandığını ifade etti.
Bu millet İstiklal Marşı'nı söylemiyor, yaşıyor, yaşıyor. Fark bu. Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. Onun için de Rabbim bizlere on beş Temmuz'da farklı bir zaferi lütfetti. Bu millet yüce bir millet. Bu millet güzel bir millet. Ve bu milletle biz daha çok nice engelleri aşacak ve muasır medeniyetler seviyesinin üstüne de çıkacağız. Hiç endişeniz olmasın.
Erdoğan mücadelenin her alanda devam edeceğini söyledi.
Her alanda evet bizler en ileri teknolojileri ülkemizde inşa etmek suretiyle muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkıyoruz ve çıkacağız.
Törende Başbakan Binali Yıldırım da konuştu. Biriz ve beraberiz dedi.
Cumhuriyetimizin kurucu değerleri milletimiz için ayırıcı değil, birleştirici ve bütünleştirici niteliklere sahiptir. Vatanımızda bin yılda oluşmuş bu kardeşliği bugüne kadar bozamamıştır. Bundan sonra da asla bozamayacaktır.